Gaziantep denildiğinde yemeden içmeden bahsedilmesinden sıkıldıysanız bugünkü programımız tam size göre. Gaziantep'in kültüründe büyük öneme sahip gelinçi geleneğini konuşacağız. Konuğumuz Faruk Lök. Haydi buyurun sahneye.
İki cuvara bir paket, kaynananın kesesine bereket.
Hepinizi utandıracağım deyin bakayım.
Gelinçi geçmişten günümüze gelen bir kültür, bir gelenektir. Kültürün doğru olması için gerçek de olması lazım. Yani bu yaşanmış bir bizim bir geleneğimiz. Şimdiki zamanlarda bu gelinçi yapılmıyor. 1960'lı yıllarda başlayıp da 1986 yıllarına kadar süregelen bir gelinçi geleneğinden bahsedeceğiz. Aslında 1960'tan öncesi de var. Onlar bizim biliyorsunuz Antep evleri hayatlı evlerdir. Bu hayatlı evlerde yapılırdı bu gelinçiler. Yani gelinçi sadece hanımların katıldığı, yani gelinin olduğu düğünlere gelinçi deniliyordu. Bunlar eskiden Gaziantep'lerin hayatlı evlerinde, büyük evlerinde yapılırdı. Daha sonra bir dönem kahvehanelerde yapıldığı da söylenir. Çünkü semt kahvehaneleri benimsendiği için o kahvehanelerde de yapılırdı. Daha sonra bu sinemalara kadar, kapalı sinemalara kadar, kışlık sinemalara kadar, yazlık sinemalara kadar uzanan bir süreçte oralarda da yapıldı. Daha sonra 1960'lı yılların hemen başlarında Gaziantep'te Lale Düğün Salonu, Belkıs Düğün Salonu ve Alleben Düğün Salonu'nun olduğu düğün salonları açıldı. Efendim bu düğün salonlarında işte bu gelinçi düğünleri yapılırdı. Gelinçi düğünlerine efendim sadece hanımlar gelirdi. Damat bazen kapıya kadar getirir, gelini içeri gönderir. Ondan sonra düğün bitiminde de alırdı.
Evet.
Şimdi burada en önemli olay bir mahremiyet vardı. Yani sonuçta Müslüman bir toplumuz.
Peki o müzisyenlerle oynayanlar birbirlerini görmüyor mu? Görmezler miydi?
Evet efendim, şimdi müzisyenlerle oynayanlar kesinlikle birbirlerini görmezlerdi. Şimdi bu perdenin bir tarafında müzisyenler, diğer sahne tarafında da hanımlar olurdu. Ancak bu koordini sağlayan, irtibatı sağlayan defçi hanımlar olurdu. Yani müzisyen, onlar da müzisyenlerin içerisinde. Hanımların istedikleri türküyü, şarkıyı efendim o müzisyenlere aktarırdı. Aradaki diyaloğu sağlardı.
Yani onlar var mı öyle meşhurları hatırladığınız?
Olmaz mı? Olmaz mı efendim? Olmaz mı? Bizim Lale Düğün Salonu'nda Cüvdiye Şenkayalı vardı. Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet olsun. Efendim Belkıs'ta Ayşegül vardı. Defçi Ayşegül vardı. Mehtap Sineması'nda da efendim Halepli Hayce vardı. Ama bunlar dönem dönem bazen böyle ufak tefek de transferler oluyorlardı. Yani bazen bazı yerlerde, farklı mekanlarda da farklı düğün organizasyonlarına, farklı düğünlere, farklı gelinçilere de katılabiliyorlardı.
Katılıyorlar. Peki üstadım, şimdi benim kızım ya da oğlum evlenecek. Ben nasıl davet ediyorum insanları buraya?
<laughs> Efendim o yıllarda biliyorsunuz davetiye yok, telefon yok. İnsanlar bir şekilde düğüne davet edilmesi lazım. Bunun için de efendim okuyucu hanımlar vardı o yıllarda. Benim hatırladığım kadarıyla Türktepe semtinde Deveci Elif vardı. Bir de okuyucu Naime var diye öyle hatırlıyorum ben. Bunlar halk tarafından benimsenmiş insanlar, güvenini kazanmış insanlar ve aynı zamanda çok da hali vakti yerinde olmayan böyle geçimini bu tür şeylerle idame ettirmeye çalışan hanımlar. Bunlar diyelim ki işte filanın oğluyla filanın kızının düğünü var diye gider kapı kapı dolanır. Gitti yerde de şeker verir. Mesela işte bizim eski o bayramlık şekerlerimizden verir. Bir şeker verir, iki şeker verir. Neyse işte gelinçiye davet eder. Onlar da bu hanımlara boş göndermezdi. Efendim işte kimi sabun verir evden, kimi efendim işte şeker verir, kimi bulgur simit verir. Onun da gönlünü hoş ederlerdi yani.
Hoşçakalın. Çünkü düğünlerde işte gelini karşılama bir havası oluyor. Yani herhalde gençler bir dans havası seçiyorlar. O zaman nasıl giriyorduk sahneye gelin?
O yıllarda güzel bir gelinçi karşılama, gelin karşılama müziği vardı, türküsü vardı. Gelin hoş geldin, sen sefa geldin. Gelin hoş geldin, sen sefa geldin. Giydiğin beyaz, geceler ayaz. Bu da bir miras, sevdiğim gelin hoş geldin. Sen sefa geldin, gelin hoş geldin. Sen sefa geldin diyerek böyle gelini öve öve karşılarlar.
Peki içeriye girdiklerinde orada bir de kadınların söylediği böyle zılgıtlar oluyor, bazı nameler, deyişler de oluyor herhalde bildiğim kadarıyla. Onlar nelerdi?
Böyle maniler söylenir, dualar edilir. İşte lençe lençeye benzer, gelin de kraliçeye benzer, iki cuvara bir paket, kaynananın kesesine bereket, kayınbabanın kesesine bereket, işte koruklar üzüm oldu, işte Fatma da bizim oldu gibi gibi güzel güzel manilerle gelini överek karşılarlar.
Orada sahne başladı, gelin geldi. Herhalde önce bir yavaş böyle bir nevi o kına gecesi gibi ağlatma gibi herhalde bir durağanlık var.
Aynen. Hem de
Sonra nasıl devam ediyor?
zaten işte gelin gelir böyle. Gelin hoş geldi, sen sefa geldi diye gelin oturur. Gelinin etrafında hanımlar dönerler. Hanımlar dönerler. Bu müzik böyle devam eder. Ondan sonra bir uzun hava vardır. A gelin de indin ola yayladan, anam yayladan, kaşın değil de gözün beni ağlatan, a gelin sürmelim oy. Kaşın değil de gözün beni ağlatan, a gelin sürmelim oy oy.
Uzun hava bitti, gelini ağlattık. Artık gelin tamam. Artık bir oynamamız gerekiyor herhalde değil mi? Ondan sonra neler oluyor?
Ya efendim şimdi gelini ağlattık. Tabii gelini de güldürmemiz lazım. Hemen arkasından böyle yavaş yavaş gelin geldi göründü, al duvaklar süründü, beyazlara büründü, edalı gelin, aman aman sürmeli gelin. Gelinler giyer beyaz, biz çalarız ona saz, kaynanana etme naz, edalı gelin, aman aman sürmeli gelin. Ağlama ağlama gelin, sen de oldun elin, bura düğün evin, edalı gelin, aman aman sürmeli gelin. Böyle başlar tabii ki. Bununla arkasında yine o yıllarda şey vardı efendim, Köprüden geçti gelin vardı, Dağlar Kızı Reyhan vardı. İşte Antep türkülerinde Hayada Koydum Teşti filan. Oy Farfara çok meşhurdu. Bunlar böyle insanlar, hanımlar, onlar iki kişi iki kişi oynarlardı. Yani gelinçide en büyük özellik hanımlar arka tarafta böyle sıra verdi dururlar. Mesela işte beşli sıra, yani altılı sıra denk gelir artık niye denk gelirse. Önde böyle pistin önünde ikişer ikişer oynarlar böyle. Ve onların da kendilerine has bir sevdikleri türkü olur. İşte o türküyü defçi hanımlara söylerler. İşte be anam der, benim ayağım buna dönmüyordur. İşte oy farfara çal der veya çifte telli çal der. Ne bileyim işte isteklerini söylerlerdi. Ona göre oynarlardı.
Orada peki kız evi, erkek evi arasında bir farklı oturma ya da bir gelenek öyle bir şey var mıydı?
Gelinçiye küsler barıştırılır. Gelinçiye ikinci, üçüncü derece uzak akrabalar çağrılır. Yani uzun zamandan bu yana birbirlerini görmeyen insanlar o vesileyle düğüne iştirak ederler. Bütün hısım akrabalar bir araya gelir. Bir kaynaşma olur. Bunun yanı sıra kızı olana, efendim işte bir oğlan tarafı bekar oğlu olan talip olur. Genç kızlar, evlilik çağına gelmiş kızlar gelinçiye gelirler. Orada da işte askerliğini yapmış bekar oğlu var, evlenecek. Orada ona efendim görürler, görücü giderler, işte düğürcü düşerler. Düğünlerin özelliği buydu. Yani öyle çok da efendim kız evi, oğlan evi çekişmesi yok. Kesinlikle orada bir hürmet var, bir ikram var, efendim bir sevgi var, bir saygı var. Çok güzel bir geleneğimizdi bizim. Çok güzel bir kültürümüzdü. Kesinlikle böyle bir sıkıntı o yıllarda olmazdı yani.
Peki ikram falan böyle yemek var mıydı düğünün sonunda veya orada bir neler ikram edilirdi?
Efendim sevgili Hasan Bey, vallahi adeta ben derim ki şimdi herkes senede 3-5 düğüne şahit olur. Benim baba mesleğim, bizim düğün salonumuz vardı, Lale Düğün Salonu.
Evet.
Ben yani yüzlerce düğüne şahit oldum. Bunlarda da adeta diyorum ki sahreye gidermiş gibi giderlerdi hanımlar. Böyle çantalarında, bokçalarında, çıkınlarında, çıkın derlerdi efendim. Çıkın derlerdi. Çıkınlarında o günün efendim yiyecek ve içecekleri olur. Acır zamanıysa acır olur, salatalık zamanıysa <laughs> salatalık olur.
Kadınlar kendisi mi getiriyor evden?
Efendim hediye. Evet efendim, kendisi getirir.
Herkes kendi getiriyor gelenler.
Evet, herkes kendileri getirir. Hatta burada da şu çok önemli. Hala benim şimdiki gibi hafızamda. Efendim müzisyenler der ki bir ara böyle düğün diyelim ki 2 saatlik bir bölüm, 1 saatliğini yaptıktan sonra bir mola verirler. Efendim şimdi çıkın molası verilmiştir. Herkes fındığını, fıstığını, hediyeni yesin, olan da olmayana versin diye. Zaten müzisyenler de aynen o şekilde anons ederlerdi. Bu hakikaten de öyleydi. Herkes de birbirlerinden böyle sanki değişme gibi. Mesela bir tanesi hedik yapmış getirmiş. Yanındakine, ön sıradakine işte hedik verir. O da efendim işte atıyorum işte dolma getirmiş veya işte acil getirmiş. Ne varsa yani yiyecek içecek. Birbirlerine ikram eder. Bir değişme de olur, bir renklilik de olur. Yani hürmet, izzet, ikram bol olurdu.
Peki takım merasimi var mıydı? Orada takılar nerede takılıyordu? Sistem nasıl işliyordu?
Evet, takım merasimi işte şabaş derlerdi. Bir takıntısı olanların, şabaş olanların derlerdi. Ve gerek düğünün ortasında o bazen şeye kalmış bir şey. Düğün sahibinin isafiyetine kalmış bir şey. Ama genelde düğün sonunda takıntı olurdu. Yani takıntıyı düğün sonuna bırakırlardı.
Evet. Peki düğün yavaş yavaş bitiyor. O son hava nedir yani? Kapanış artık. Ya çünkü şey yoruldu, saz ekibi yoruldu, düğün bitmiyor.
<laughs> Şimdi <laughs> iyi bir noktaya geldiniz.
Gelin oynamak istiyor.
Şimdi düğün sahipleri yani özellikle oğlan tarafı yani erkek evi kesinlikle düğün salonuna ve müzisyenlere sahip çıkardı. Özellikle düğün başlamadan evvel onların bir ihtiyacı var mı, bir eksiği gediği var mı? Efendim işte adettendir yani pek tavsiye edilmese de işte o zaman sigara alırlardı hürmeten böyle sigara gönderirlerdi birer paket işte kaç kişilerse. Ayrıca bizim düğünlerimiz gündüzleri olurdu. O zaman gelinçi düğünlerimiz, gelinçimiz gündüzleri olurdu. Bu arada bu çıkın molasında filan bazıları çok hali vakti yerinde olanlar vallahi güzel yemekler yaptırır getirirlerdi. Yalan da biz de çok yedik. Patlıcan kebabı gelirdi, lahmacun gelirdi. Efendim işte bazıları efendim işte para verir, lokantaya davet ederdi. Düğünün güzel geçmesi için müzisyenlere <clears throat> böyle güzel ikramlarda bulunurlardı.
Sizin düğün nasıl oldu? Gelinçiyle mi oldu? Yetiştiniz mi oraya yoksa tek düğün salonlarına mı düştünüz?
Vallahi aslında Bizim zamanımızda yeni bitmişti. Benim evlilik zamanında. Farklı bir konsepte. O yıllarda biliyorsunuz Gaziantep'te bir siyah örümcekler vardı. Bu siyah örümceklerin Edip Akbayram'ın da yetişmiş olduğu müzik grubuydu bu. Bir dönemde ben 70'li yıllarda bu gelinçi devam ederken bir de şehir merkezinde biraz daha böyle elit kesimler maylaca düğünler de yapıyorlardı yani. Mayla düğünler de oluyor, az da olsa oluyordu. Burada mesela işte alafranga sazlar. Mesela bizim gelinçideki müzisyenler Alaturka sazlardı. Efendim o yıllarda klarnet, cümbüş, darbuka, def daha çok ön plandaydı. Ama bu alafranga mayla yapılan düğünlerde de o zaman tam bir orkestra vardı. Klavyesi, batarisi, solo gitarı, bas gitarı, saksafonu, ne bileyim en az 6-7 kişilik müzik grubuyla düğünler çalınıyordu. Bu bizim 86 yılında hemen hemen sona erdi. Bu Alaturka düğünler, gelinçi düğünleri. Bizim de evlilik zamanı 88 yılıydı. 88 yılında biz orkestrayla yani alafranga düğün yapıldı.
Orkestrayla yaptınız. Peki gelinçi biterken o hangi hava çalınır, gelin nasıl uğurlanır? Onunla şöyle gelinçiyi bitirelim olmadı.
Özellikle son bölümü biraz böyle halay yaparlardı. Yani şimdi az önce söyledik ya, gelinçinin içerisinde efendim tangosu da vardı, efendim kantosu da vardı. Tangoya hanımlar, ben şu anda tam melodisi de aklıma gelmedi de bir şey vardı. Tango yaparlardı, dans ederlerdi. İki hanım birlikte dans ederdi. Dur bakayım hatırlayabilecek miyim? O zaman bir tango yaparlardı. Papatya gibisin, ray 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 ray, ray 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 ray, ray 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 ray. Böyle bir tango falan da yaparlardı. Bir de düğün aralarında rahmetli Cüdiye Şenkaya defçi bazı çok böyle nezih düğünlerde çıkar kanto yapardı. O da meşhurdu. Bunu bilenler şimdi belki bizleri izleyenler ha ha evet evet diyecektir. Yangın var. Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum. Düğünün sonunda yine bunlar tabii bütçeyle alakalı. İnsanların özellikle damat tarafının bütçesiyle alakalı. Bizim kulakları çınlasın Ahmet Özoğlu'nu getirirlerdi böyle işte bir jest olsun diye sonunda İşte tabii zaman kuşak mesela bir 10 yıl değişimi oluyor. Mesela 60'tan 70'e kadar böyle bir şey yok ama 70'ten 80'e arası böyle şeyler de oluyor. İşte sonunda erkekler de katılmaya başlıyor. İşte sanatçı geldi diye onu sahneye alıyorlar. O vesileyle, o da bahanesiyle damadın arkadaşları da girer. Son bir halay yaparlar. Bir kız feyzi vardı. Antepliler bilir. Derler mesela işte az önce dedim ya, ha işte o da vardı derler böyle. Kız feyzi düğün mola esnasında çıkar. Böyle şimdiki Mehmet Ali Erbil gibi şovmen biri bir böyle espri yapar. Bir efendim stand-up yapar. İnsanları güldürür, eğlendirir. O düğüne bir şenlik katardı. Kuru kafa ekibi derlerdi onlar. Bu burun hayrı falan vardı. Zilleri falan takar gelirdi. Bunlar da dönem dönem böyle Antep gelinçilerine falan iştirak etmişlerdir.
Kaybolan bir geleneği böyle bir şekilde sizler hem yaşatmaya hem aktarmaya çalıştınız. Evet, o güzel günler umut ederim daha güzelliklerle yaşar. Bu güzel sohbet için sizlere teşekkür ediyorum. Gaziantep TV olarak sizlere Antep kültürünü anlatmaya çalışıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler efendim. Her zaman söylediğimiz bir sloganımız var. Yüreğinizden sevgi, dilinizden türkü ve dua eksik olmasın. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum.
Hepinizi utandıracağım deyin bakayım. Aa.